Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Bayanlar baylar, Yaparsın Aşkıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden heyecanlı dört çiftimiz 0 kilometre bir araba için yarışacaklar. İşte ilk çiftimiz Gözde Hüseyin Kaştaş. Gözde'nin ikizi var. Hüseyin'in de ikizi var. Gözde'nin ikiziyle arkadaş olan Hüseyin diyor ki ikizini bana ayarla. İkizin halinden ikiz anlar diyor ve tekerleme gibi aşk başlıyor. Bestem Cihan Taşkömür. Çiftimiz enerjik, çiftimiz eğlenceli. Bestem tanıştıkları ilk günden itibaren balla börekle beslemiş Cihan'ını. Kendisi diyet yapıp Cihan'ı çekince besiye, Bestem küçülmüş, Cihan kocaman olmuş. Tıpkı aşkları gibi. Burcu Özer Kaymaz. Lise mezuniyetinde karşılaşıyorlar tam da giriş kapısında. Özer Burcu'nun dikkatini çekmek için ona çarpıyor. Evet, yanlış duymadınız. Ona çarpıyor ama ne çarpma. Kalbi de onunla beraber çarpıyor. Sonrası büyük aşk. Buse İsa Karabudak. Lisede başlayan bir aşk hikayesi evlilikle devam ediyor. Ne olduysa evlenince oldu diyor çiftimiz. Beraber yaşamak ne zormuş. Aynı evde bulunmak ne zor. Zamanla toparlanır gençler. Evlilikte keramet var. Ve ekranların fenomeni geliyor. Karşınızda sevdiğimiz, sevdiğiniz, her halini bildiğimiz ekranların bir numarası İlker Ayrık geliyor.
Efendim, herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi küçükleri gözlerinden, büyükleri ellerinden, yaşıtlarımızı yanacıklarından öpüyoruz. Yaparsın aşkıma hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Stüdyoya hoş geldiniz. Yarışmamıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi pek kıymetli mesai arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, dükkana hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Beyler, hoş geldiniz. Yine muhteşem İngilizcesiyle sevgili seyircilerimiz stüdyoyu doldurmuş durumdalar. Hiçbir şey anlamadım ama iyi bir şey söylediler. Almanca ihli. Efendim, Almanca bilmeyenler için hemen çeviri yapmak zorundayım. Çünkü herkes bilmez Almanca sizin gibi. İhli bedih diyorlar. Yani seni seviyorum diyorlar. Allah'ım kültür başka bir şey ya. Vallahi bambaşka ya. Hanımlar, beyler. Yaparsın aşkıma hoş geldin. Evet, şimdi bakalım bugünün kurbanları, özür dilerim,
Bir numarası.
bugünün bir numarası Gözde ve Hüseyin İstanbul'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl tanıştınız? Hadi bakalım.
Nasıl tanıştık? Bizimki biraz karışık. Hemen başlıyorum baştan anlatmaya.
Lütfen, lütfen.
Benim ikizim var.
Efendim?
Yemin et. İkizim.